Sevgili 2021 KUSOM mezunları, 2017 KUSOM mezunu, 3 yıllık kadın hastalıkları ve doğum asistanı ve Koç Üniversitesi Mezunlar Derneği KUSOM temsilcisi olarak sizlere sesleniyorum. KUSOM mezuniyetleri bambaşkadır. Uzun yılları beraber geçirmiş olmanın vermiş olduğu samimiyetle bir aile toplantısı, bir duygu seli şeklinde geçer. Kendi mezuniyetimde o çok değerli hocalarımın dönemin ruhunu yansıtan bir şarkıyla bizleri uğurlamış olmaları hala dün gibi aklımda. Bu törenin online olmasının paylaşılan duygulardan hiçbir şey eksiltmeyeceğini, kurucu dekanımız Şevket Hoca'nın online emeklilik töreninde hep beraber gördük ve hissettik. Siz sevgili meslektaşlarım, bu aileye hoş geldiniz. Eminim ki burada geçirmiş olduğunuz yılları hayatınızın en mutlu ve güven dolu dönemi olarak hatırlayarak ülkenin ve hatta dünyanın dört bir yanına dağılacaksınız. Dünyanın dört bir yanında birçok farklı hayata dokunurken unutmamalısınız ki kökünüz buradadır. Biz Koç Üniversitesi mezunları tek bir çağdaş emel için çalışan köklü bir ağacın dallarıyız. Bugün buradan yolunuza yalnız devam edeceksiniz. Ancak hiçbir zaman yalnız olmayacaksınız. Çünkü unutmamalısınız ki siz KUSOM ailesinin, daha da önemlisi Koç Üniversitesi ailesinin bir ferdisiniz. Hepinizi Koç Üniversitesi Mezunlar Derneği'ne bekliyorum. Son olarak bu zorlu eğitimi tamamlayıp diplomalarını alan siz sevgili meslektaşlarımı ve bu süreçte onlara her türlü desteği veren ailelerini canı gönülden tebrik ediyorum. Yolunuz açık olsun.